Lisans kurulumuna başlamadan önce Ansys yazılımının lisanslama mantığını anlamak gerekmektedir. Ansys, yüzer lisans olarak da ifade edilen lisans yapısı ile lisanslanmaktadır. Ansys lisansları, lisans server adı verilen bir bilgisayara tanımlanmakta ve lisanslar, lisans server ile aynı ağda bulunan ve client ismi verilen diğer tüm bilgisayarlar tarafından bu serverdan çekilmektedir. Bu kapsamda tek bir lisans olsa dahi Ansys programı birçok farklı bilgisayara kurulabilmektedir. Ansys lisans server ayrı bir bilgisayar olabileceği gibi client bilgisayarlardan biri de olabilir. Bu kapsamda lisansın kurulacağı bilgisayar iyi seçilmelidir. Lisans kurulacak bilgisayar seçildikten sonra bu bilgisayara Ansys License Manager programı kurulmalıdır. Lisans server bilgisayarının seçimi konusunda detaylı bilgi Numesys İleri Mühendislik A Ş ile iletişime geçilerek alınabilir. Ansys License Manager kurmak için Ansys yükleme dosyalarından disk bir üzerine sağ tıklayarak Mount işlemi seçilmelidir. Ardından açılan dosya içeriğinden Setup'a sağ tıklanarak yönetici olarak çalıştırılmalıdır. Açılan sayfada Install Ansys License Manager seçilmelidir. Lisans sözleşmesini okuduktan sonra kabul ettiğimizi belirten I agree seçeneğini seçip Next tuşu ile bir sonraki adıma geçiyoruz. Geçiyoruz. Ansys License Manager'ı yüklemek istediğimiz dosya yolunu seçmemiz gerekiyor. Bu noktada dosya yolunun değiştirilmemesini önermekteyiz. Ardından Next tuşu ile sonraki adıma geçiyoruz. Yüklenecek olan Ansys License Manager'ın listeden seçili olduğuna emin olduktan sonra Next tuşu ile ilerliyoruz. Kurulum detaylarını kontrol ettikten sonra Next tuşu ile kurulumu başlatıyoruz. Kurulum sonlandığında Next tuşu aktif hale geliyor. Önce Next, ardından Exit tuşu ile kurulumu sonlandırıyoruz. Ansys License Manager kurulumunun ardından lisans dosyasının Lisans Manager'a okutulması gerekmektedir.
Lisans dosyaları bilgisayarların M A C I D'lerine özgü oluşturulmaktadır. Lisans dosyası talep ederken Ansys License Manager Center'da Get System I D Information sekmesindeki M A C Address karşısında yazan Host I D kullanılmalıdır. Lisans dosyasını okutmadan önce gönderilen lisans dosyasında yazan M A C adres ile bu adresin aynı olduğu kontrol edilmelidir. Ardından lisans dosyasını okutmak için sayfanın sol tarafındaki menüde yer alan Add a License File linki tıklanmalıdır. Açılan sayfada Browse tuşu ile lisans dosyası seçilmeli ve Install License File'a tıklanmalıdır. Lisans dosyasını okuttuktan sonra veya herhangi bir zamanda lisans server'ın durumunu View Status Start Stop License Manager linkinden kontrol edebilirsiniz. Bu kontrol işleminin ardından Ansys License Manager programının kurulumu ve Ansys lisans dosyasının License Manager'a okutulması işlemleri tamamlanmıştır. Client bilgisayarların lisans dosyasını çekmek için yapılacak ayarlar Ansys iki bin yirmi R bir kurulum videolarında anlatılmıştır.